Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber gördüğünüz gibi Nulls Brawl oynayacağız. Bakın gördüğünüz gibi bütün karakterlerin hiper şarjı, full seviye, her şeyi falan var. Gördüğünüz gibi. Hatta Sensi bile var. Draco falan her şey var. İlk önce buradan bir Angelo ile başlayalım. Bu karakter. Bununla. Ondan önce bir şu kredileri alalım. Direkt şöyle bin kredi. Ben bu video çekmeden önce Murat Ali ile konuştum, biliyorsunuzdur. Hep videomda söylüyorum. Neredeyse her videom da değil ama videolarımda söylüyorum. beş yüz kredi güzel. Şimdi tek hesaplaşmada o zaman pardon şey yapacağım. Beş bir savaş yapsam ya. Şunu yaptım. Savaş topu. Burada da en iyi kim gider, kim gider, kim gider? Sensi'yi alacağım. Si Risk seven Sensi. Başlıyor. El Primo bakın arkadaşlar. Şu El Primo'ya bakın tatlılığına. Bir de şuna bakın. Öldürdü beni. Ya şu El Primo'nun kafasını şunu düşünmeyin işte. Evet, çok yanlış yere bıraktım. Aa, ilerle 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 ilerle. İnşallah bu taraftan gelmez. Hadi. Yapış. Hayır ya. Dur dur dur. Hayır ya. İkinciyi yedim. Ee, bir şey olmaz. Ay Primo niye üstüme zıplıyorsun? Ulti kullanacağım ben işte. Efe parmak kırım gol attı. Parmak kırım. Niye gol atıyorsun Efe parmak kırım? Ha, yanlışlıkla girdim ya. The front when start.
Hayır arkadaşlar, direkten döndü top. Top direkten döndü. Top direkten döndü. Ya hadi ya, hadi git. Allah. Ultim var, güzel. Bak ya. Mortis kaşındı. Bizde de o zaman Dak var. Sonsuza kadar oynayabilir belki de. Öldürülürse de ölmez. Bir şekli var. Ya git. Ya hadi sensi, hadi sensi yap bu işi be. Nasıl derken? Gidemedim. Oy üçlü. Ya. Bildiğiniz gibi sensi geldi oyuna, parayla satılıyor. sekiz yüz T L gizemli. Hadi be, hadi be Dak, hadi be Dak, hadi be Dak. Gol! Son yirmi saniyede. Hayır Shelly. Helal size, hadi be. Bitirin bari. Ben şu ultiyi kullanayım, boşa gitmez. Gol yemeyiz zaten. Bitti. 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 Bu karakteri değiştireceğim. Ben bunu Leon'la mı değiştirsem, Meg'le mi değiştirsem? Meg'le değiştireceğim. Şuradan yine kredileri alalım. Boynum çok kaşındı. Ya ne oluyor?
Abi oradan da bir kredi. Bin altın her zamanki gibi. Biraz önce kredi çıktığına bakmayın. O ilk defa sizin şansınıza çıkmıştı. Kamerayı ayarlamaya çalışıyorum. Heh. Start. Hadi be dakika. kırk canlı gol attı adam. Adam kırk canlı gol attı. Hı. Hı, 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 hı. Ha, ne yapacaksın sen? Ha, sen ne yapacaksın? Hayır hayır hayır, ulti ya. Ulti açılması gerekiyor. Ulti açılması gerekiyor. Hayır, ulti ulti ulti. Ya hayır, tam ultimi kullanıyordum. Ulti gelmişti ya tam. Bak yedik yedik. Be, çok belli yedik. Bak ya, Grom. Grom. Normal Grom dayı. Dayı normal Grom. Dayı normal Grom işte. Dayı normal Grom. Gol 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 gol. Aa, aklıma bir şey geldi. Şimdi okey, gel direkt. Şöyle şuna şöyle bir. Eğer bu bu. Ara gel. Oyuncu rozetlerine. Şey nerede ya, ben bir şey diyorum. O hayır, o değil. Ha bu. Bakayım. Evet. Bu da bu olsun. Ya da bu olsun. Sonra bu da bu da ne olsun? Şu olsun. Bakayım kostüm seçeceğim ben. Megalodon.
Haydi haydi dayı be. Hadi be dayı. Hayır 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 hayır, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Hayır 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 hayır. Yes. Oldu. Şimdi sizin işiniz bitti. Şimdi işiniz bitti. Ha, Colette, Colette. Ha, kendi bir şey mi sandın Colette? sekiz sekiz vuruyor ama tüm mermileri değdirse uy, fena vurur. Hadi be, super sor. Oha oha, adam hiper şarjı ulti kullandı. Hiper şarjı ulti ulti. Haydi be gidersin. Hayır hayır, oha ama oha. Oha ama oha. Yok annesini ya. Yok annesini. Oha ya. Oha yok annesine. Ayağım diz çıktı böyle oturmaktan. Haydi bakalım. Hala maç sıfır sıfır değil mi? Ya en başından yapıyorlar şunu bak Colette. Diğer maçta Colette seçeceğim ya. Sevdiğimden değil, şeyden dolayı çok güçlü karakter. Maçta çok güçlü oynuyor. Onu seçeceğim. Eğer ki güçlü oynayamazsa yok seçmeyeceğim. Ya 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 Allah, niye bana veriyorsunuz? Bak. Hadi lan sen yaparsın. Hadi lan. Öldü bizim adam. İsimsiz. İsimsiz senin ben. Can dünya çocuğum. Oha oha. Oha ama oha yok annesini ya. Oha ama oha yok annesini ya. Ay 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 hayır. Adam son anda gol attı. Maçı bitirdi ya. Aslında onu oynamayacağım ama harita yapacaktım. Harita yapamıyorum. O zaman ben şey yapacağım. Ben şöyle sürpriz mod. Ama aslında bekle, şey geldi aklıma direkt. Şu ama yok, onu almayacağım.
Nerede o şey? Dostluk savaşına gireceğim. Dostluk savaşına ne yapacağım? Bak şimdi aradığım bir şey var. Bak. Nerede? Bak. Abi burada da unutmayın be. Ben bile oynadım şunu. Basketbolu yine unutuyorlar. Benim de futbol, benim de futbolu çok sevdiğimi biliyorsunuz ama burada da basketbol çok eğlenceli. Neyse voleybol oynayalım. Onun en azından bir zararı yok. Colt seçeceğim. Mücadeleci Colt. Niye oyundan kaldırıldı ki ya bu kostüm? Bu kostüm çok iyi. Neyse oyundan kaldırmışlar. Ay, kırmızı takım ilk puanı aldı ya. Ya niye her şey iki puanla maç bitiyor? Niye böyle oluyor? Teke tek oynasam ben kazanırım da. Teke tek oynamak istemiyorum şimdi. Şu masayı yakınlaştıracağım ama bu maçtan sonra yakınlaştırırım. İlk puanı aldırdım. Neyse bir de çok yavaş gidiyor ya. Hayır ya. Ne güzel ilerliyorduk işte dayı. Ne istediniz? Ne istediniz ya? Şu Mac var ya Mac. Neyse arkadaşlar videom bu kadardı. Ab- kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Önce bir şuradaki kredileri alalım. Krediler önemli şöhreti, şöhreti atlamak için. Şu mini de alalım. Zaten bundan sonra rahat açacağız. Açtık açtık. Aha, üç, iki, bir şöhret atladık, atladık. Buna şöhreti üç.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bugün sizinle beraber Nulls Brawl oynadık. Video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın yani. Bir daha söylüyorum, unutursunuz diye. Görüşürüz ve bay bay.